Hepinize merhaba arkadaşlar. Kırmızı Tuş'a hoş geldiniz. <laughs> Yankı sen de bir merhaba deseydin.
Merhaba, benim sesim ilk defa. Tabii benim sesim de öyle değil, değişti.
Evet, benim bir tane benim <laughs> benim bir tane e, sesli videom vardı. Bu arada arkadaşlar şunu evet şunu belirteyim.
Ama benim yok.
Bu benim kanalım değil, ikimizin kanalı. Benim tek videom olabilir. Ama o, onun kendi başına çekme imkanı olamadığı için yani
Ve uzun zamandır
evet ama yirmi dakikası değil, belki on beş dakikası olur çünkü bazı şeyler yani boş, yani çok fazla konuştuğumuz yer var. Bir de bizim video yollayamama sebebimiz okul. Okullar falan açıldı. Neyse hadi parkur yapmaya çalış. Ay, başlayalım, çok fazla konuştuk.
ama ben sen beni göremezsen benim yaptığım nerede ancak?
Ay. Aa, dondu benim. Arkadaşlar bir dakika, ben düzene kadar bir durduracağım. Arkadaşlar ben şimdi tekrar girdim. Heh, tamam şimdi oldu. Şimdi sen beni görüyor musun?
Yürü.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Heh. Gittikçe çıkıyorlar. Şuradan.
Bu parkuru bu arada biz ilk defa bitirmiyoruz.
Dün de oynamıştık. Beğendik bunu ama çok basit ya.
Evet, aşırı basit ve kısa.
Evet.
Mesela ben şu an balonu yerim geçtim. Checkpoint'teyim. Taktik göstereyim mi?
Evet.
Boruya atlayacağım.
<laughs> Çok güzel taktik Yang. Hop.
Checkpoint'te beklesene.
Hop. Hop. Tamam. Bir dakika. Şurada bekleyeceğim. Arkadaşlar burada lütfen bize destek olmak için abone olur musunuz?
Düşüyordum.
yirmi abone olunca
Bu arada bence çok kısık sesle konuşuyorsun.
tamam yirmi abone olunca e, bir sürpriz olabilir ya da sürpriz dediğim yani güzel bir video gelebilir ya da istek şey, şeyleri, güzel istek şeyleri yapabiliriz ya da eğer yorumlara yazarsanız istek attım diye, ismim şu diye, e, o zaman e, isteğinizi kabul ederiz ve sizinle belki edit de yapabiliriz. Öyle.
Belki sizinle video da çekebiliriz.
Evet işte onu diyorum ben de şu an. Bu arada sen neredesin? Aa ben... Bir dakika.
Ya ben otuz kere aşağı düştüm. Ben otuz kere aşağı düştüm. Ben niye böyleyim? Dün tango geçiyordum.
<laughs> Bekliyorum ben seni burada. Senin kamerayı zoomlayalım. Orada bakın. Aa, bir tane kişi daha var. Evet o balonlara.
Kesin bana yorum.
Ya çok aralıksız zıplıyorsun. Biraz bekle. Yankı geçene kadar beni durdurmam gerek sanırım. Çünkü iki saat sonra bitecek olabilir.
<laughs> Hayır.
Dün de öyle oldu.
Şimdi bitireceğim. Şimdi, şimdi, şimdi bitireceğim.
Tamam göreceğiz. Göreceğiz.
Hatta. Atla. Evet. Oraya da kat.
Demiştim.
Tamam. Oldu. Gidiyoruz.
Al işte burası sıkıntı.
Yo değil. Nereden çıktı? Durunca geçeceksin.
Oha, alevin içinden gittin sen.
Sen hiç durmadan gidiyorsun. Biraz bekle.
Arkadaşlar ben de alevin içinden gittim.
<laughs> Aa,
Zıplamayı saymadı.
hayır. Öyle olmuyor. Zamanında zıplamıyoruz ya bazen. Heh, gel. Ay. Allah'ım ya.
Ben de de öyle olmuştu.
Ay, sürekli de şurada bir şey almak ister misin falan.
Kesin bize parkur noob'u yazacak. Lütfen yazmayı.
Arkadaşlar ben bu aralar hiç parkur oynamıyorum neredeyse. Çok arada gidiyoruz. Ee, şey. O yüzden kötüyüm ben. Yani çok fazla bir tek e, şu geçen tatilde gidiyorduk. Tavuk istiyor. O da çok nadirdi.
elli yedi de geçti.
Bir de telefondan oynamak daha zor.
Ben zaten
Arkadaşlar burada arkadan sesler gelebilir. Onlar için çok özür dileriz.
ya çok yukarıdaydım.
Ne oldu?
Tam geçiyordum. Düştüm. Düştüm.
Roses are Rose adında. Onu da katılırsanız seviniriz. Orada free tişörtler yapıyoruz. Parasız yani Robux'suz tişörtler yapıyoruz ama giymek yani shirt değil tişört böyle e, aksesuar gibi yani.
Bekliyorsun değil mi?
Kendimi pet olarak alabiliyorum. Kendimi pet olarak alabiliyorum.
Biliyorum. Ben onu dün oynarken görmüştüm. Çok saçma.
Hadi dikkatli gel.